Evet, etiketimiz geçecek olan demiştik bu akşam. Ee, sizden bekliyoruz yorumlarınızı. Çünkü biz bunları burada okumaya fırsat bulmasak bile inanın e, attığınız e, tweetler bize yön veriyor. Etiketimiz, tekrar söylüyorum, geçecek olan. Murat'la devam ediyoruz. Murat, bu elektrik meselesinde işte anlatılamadı neden indirim yapılamıyor, işte bir sürü dengeler var vesaire, sıkışmışlık var ki e, sanıyorum Sayın e, Binali Yıldırım o yüzden bir mühendis olarak devreye girdi ve Ahmet Hakan'ın programına katıldı. Gerçi orada da E P D K Başkanı telefon açtı. E, bir yorumla.
Bir şeyler söylemek istiyor E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz. E P D K açalım. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu. Şimdi bunun Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun bir kere bağımsız kurul. Kağıt üzerinde böyle. Ee, burada çok yaşadınız.
Çok yaşa.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu bağımsız kurul.
Geçecek.
kurul. Kağıt üzerinde böyle. Ee, dolayısıyla neden bağımsız? Hükümetten bağımsız olması lazım. Ama bırakın e, hükümeti, orada bir partinin başkan vekili Binali Yıldırım. Açıyor ona, öyle bir talebi de yok Binali Yıldırım'ın. Açıyor ona bilgi vermeye çalışıyor, manipüle etmeye çalışıyor sohbeti. Şimdi bu elektrik fiyatları iki şeyi gösteriyor. Bir, elektrik fiyatlarında nasıl bir açmaza saplanmış olduğunu hükümetin. Çünkü az önce konuştuk reklamdan önce. Madem bunu iki yüz on kilowatt saat kurtarıyordu, niye baştan yüz elli dediniz? Şimdi niye iki yüz kırk iki yüz elliye çıkarmak istiyorsunuz da Elektrik Mühendisleri Odası iki yüz otuz diye asgari sınırı koymuş olduğu halde çıkaramıyorsunuz? Çünkü dağıtım şirketleri istemiyor onu. Üretim şirketlerinin rolü ayrı, istemiyor. Yani böyle bir açmazın içindeler. İkinci boyutu da bürokrasinin gerçekten içine düştüğü durumdur. Yani artık partizanlık bu boyutlara varmış durumda. Bir küçük örnekle vereyim, tekrar elektriğe dönelim. Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı, Adalet Komisyonu'nun AK Partili üyelerini kabulünde şöyle bir cümle kullanıyor. Milletvekillerinin telefonlarına çıkmayan bakan yardımcısı bürokrat görevden alırım diyor. Şimdi e,
Demek ki böyle bir sorun var.
ha bir de şu var. Acaba muhalefet milletvekilleri de aradığında e, Adalet Bakanı o bürokratı, o bürokrat telefona çıkmayınca görevden alacak mı?
Çıkacak mı?
Yoksa muhalefet liderleri diyelim, muhalefet milletvekilleri bir konuda açıp diyelim bakan yardımcısına, Enerji Bakan Yardımcısı, Dışişleri Bakan Yardımcısı filan soru sorduğunda o telefona çıkarsa mı görevden alınacak yoksa?
Sence?
Partizanlığın uğra şey yaptığı boyut. Şimdi uğra ulaştığı boyut.
Ya muhalefetin böyle bir şey olması mümkün mü? Muhalefetin lideri gitti. E, de, de, bürokratın kapısına gitti, almadı TÜİK'e.
Değil canım. Tabii ki değil. Yani bunun anlamı, bunun anlamı AK Partili milletvekillerinin dediğini yapacak bürokrat.
Ya da tersi, belki muhalefet milletvekilinin telefonunu açarsa başı belaya
İşte onu
Evet.
girebilir. <laughs> Yani aynen.
diyorum, az önce onu söyledim.
Evet.
Yani burada şimdi elektriğe dönelim.
Bu ortamdan bahsediyoruz. Bu kadar partizanca iş yapılan bir ortamda tabii ki hani Cumhurbaşkanı önce hiçbir şey işte dedi ki ne dedi? Bunlar yaygaradır dedi. Sonra o geri alındı. Faturalarda düzenleme yapılacak dedi. Ya bir hafta geçti üzerinden. Yapıldı mı? Yok. Yapılamıyor. Çünkü Enerji Bakanı ne yaptı? Dağıtım şirketlerinin şeyleriyle toplandı değil mi, temsilcileriyle? Ne çıktı arkadaşlar?
Hiçbir şey.
Sıfıra sıfır, elde var sıfır.